Öncelikle dikkatle ilgili bebeklikten itibaren birincisi şu, beş duyusunu da çok beslemeliyiz. Göz sinirleri mesela tam gelişmiş olmuyor doğduğunda. Ona eğer çeşitli şeyler göstermezsek göz sinirleri yerinde yeterince gelişmeyecek. O yüzden çok fazla şeye maruz kalır çocuk. Etrafında bir sürü şeyi görerek görmeyi öğrenir. O yüzden çocuk dikkat ederek dikkat etmeyi öğrenecek. Biz ona bir sürü hayata dair dikkatini çekecek şeylerin farkındalığını kazandırmalıyız. Örneğin çocuğu büyütüyoruz. Büyütürken tavsiyem özellikle 0-6 yaş anneleri babaları. Bu iş çok deneyimsel gider 0-6 yaşta. Çocukla yürüyorsunuz. 3 yaşında, 4 yaşında. Etrafta yürürken, aa bak şurada şu var, burada bu var. Hadi kuşları bulunca kuşları bulalım sayalım veya etrafta atıyorum. Yolda yürürken işte ağaç görünce alkış yapacağız, işte kuş görünce şıklatma yapacağız gibi böyle oyun haline getirirsek araba yolculuklarımız da böyle olabilir. Çocuğa tablet açmak yerine dışarıya odaklanmasını sağlayabilirsek, ne kadar çok odaklanma oyunu oynarsak çocuğun dikkatini o kadar sağlam tutarız. Ve böylece çocuklar için biz aslında muazzam bir şey yapmış oluyoruz. Google'dan bile yazsanız 3 yaş çocuğu için dikkat oyunları diye bir sürü şey çıkar. Artık çok da kolay bilgiye ulaşmak. 4 yaş çocuğu için, 6 yaş çocuğu için, 10 yaş çocuğu için bir sürü dikkat oyunu var. Ailece yapılacak, oynanacak şeyler. Bu dikkat oyunlarıyla beraber çocukla çok önemli aşamalar kat edilebilir. Tabii şunu da söyleyeyim. Siz ne kadar bir şeylere odaklanmasını sağlarsanız o kadar yükselecek. Bu konuda şunu söyleyebilirim. Tavsiye edeceğim Legolar olabilir. Birbirine takma çıkarma oyunları. Puzzle olabilir. Yapbozlar olabilir. Yine deneyimsel gitmeleri, o deneyimsel kısım çok önemli. Doğaya dikkat etmesini sağlamak. Yerde karınca gördünüz. Sizin de yani anne babaların da böyle biraz dikkatlerini çevreye vermeleriyle ilgili bir şey bu tabii. Yani yolda yürürken çocuğunuzla etrafa bakın. Neyin farkına vardırabilirsiniz? Yolda yürüyen karıncanın ufacık bir şey. Ama onu gösterebilirsiniz. İşte oradaki bir su birikintisinin. Şıp şıp yapmayı çok sever çocuk ayağıyla ona. Ona yaptığında o sesin farkı. Hani bazen şey de diyorum, bir araya geldiniz, konuşuyorsunuz. Hadi susalım, dışarıdan 5 farklı ses bulup söyleyelim. Dışarıdan 5 farklı ses. Mesela şu anda arkadan bir zil sesi geldi bana. İşte insanların sesi, arabaların sesi, kuşların sesi. Çocuk bunları ayırt ederek bunlara odaklanmayı öğreniyor.